Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'dan ne gördüm? Şoka uğradım. Kanalıma bir girdim. Ee, elli yedi abone olmuş. elli dokuz. Ne? Bir dakika, olamaz şu anda. elli dokuz abone, az önce elli yedi idi. İki kişi de abone oldu şu an. Ben şoktayım. Lisa'ya yedi yüz seksen beş görüntüleme geldi. Ve <clears throat> yüz altmış beş tane insan beğenmiş. Yani şoka artık girmeyeyim de ne olayım arkadaşlar. Şu anda e, bizim Blackpink grubu var. O Lisa olan benim. Mesela böyle yorumlar geldi. elli yedi idik az önce ve elli dokuza çıktı. Likes da yüz otuz beşti. otuz kişi daha oldu. Yani ya, çok fazla oldu yani. Bakış da yedi yüz seksen beş. Yani inanamıyorum. Yani Lisa'nı bu kadar sevdiğinizi bilseydim çok fazla atardım. Ee, kanalıma abone olanların hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım yüz abone olabiliriz. Söz veriyorum, yüz abonede yüzümü göstereceğim. O güne kadar güzelleşebilirsem tabii ki. Neyse arkadaşlar, işte elli dokuz abone olmuş, şoka girdim. Yani e, bu kadar video arasından sadece Lisa'ya puan ve like gelmesi. E, Jennie'ni yaptım, Rose'ni yaptım. Jisoo, onlara da like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü onların like'ları az. E, mesela bunda iki like arkadaşlar. Görüntüleme altı. Ama Lisa'da yedi yüz seksen beş görüntüleme ve yüz altmış beş tane de like. Biraz onlara da eğer çabalayabilirsiniz. Like, çünkü yani ben e, bildiğiniz üzere ben tabii ki YouTuber'ım. Bilmeyen olmaz tabii ki bana, bana abone olanlar. Şu anda altmış abone olsak çok sevinirim. Yani bir günde yirmi abone artmış olurum. elli abone istiyordum ama artık altmış oluyoruz. Yani Brawl Stars karakterleri de yaptım. O videonu da yaptım arkadaşlar. Umarım yani like'ımız yine altmış, e, altmış yapabiliriz. Bir kişi, sadece bir kişi abone olsun, altmış olsun. yüze gider bu vallahi. <laughs> Böyle giderse yüze kadar çıkabilir yani. Neyse arkadaşlar, ben şu anda bu bunları nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Kinetics, Kinetics, ne Kinetics lan? <laughs> Kinetics. Kinetics Yağmur Mehmet. Bak birisi de şu anda yorum yaptı. Bir dakika bakayım kim yorum yaptı arkadaşlar, hemen geliyorum. Bir dakika lan.
Evet arkadaşlar, iki dakika önce Mehmet e, Gürler iki dakika önce bana yağmur atmış. Yağmur değilim yani, ben <laughs> Esma'yım şu anda. Yani gittikçe yani kim abone oluyorsa bilmiyorum. Ama abone olan kişiyi çok seviyorum. Oradan bunları öpüyorum. Ee, bildiğiniz gibi ben Blackpink hayranıyım ve yani belki onlar artık video gelebilir Blackpink için. Yani videolar gelebilir. Ee, Brawl Stars tabii ki bırakmadım. Yani aranızda biraz bırakan bıraktı falan artık çekmiyor diyebilirsiniz. Bırakmadım. Ee, sadece yani çok atmıyorum. Ee, sadece yani az atıyorum. Evet işte böyle e, Blackpink, Jennie, Lisa, Rose, Jisoo hepsinden takım Blackpink tabii ki. Ben bunları yaptım. Lisa'ya daha fazla bakış, daha fazla like geldi. Artık belki Lisa'nı da artık çekebilirim. Komik montajlar da çekebilirim. Yani Lisa, Rose falan, Jennie hepsine ait komik montajlar da çekebilirim. Bildiğiniz gibi ben e, Rico'ya komik montaj çekmişim. O da çok az olmuştu. Bir de arkadaşlar mod yaptım videosu. üç bin falan izlendi. Ee, çoğu kişi yorumlar biraz yani kötü gelebilir. Yani biraz kötü yorumlar da geldi. Ben tabii boş verdim. Arkadaşımsınız arkadaşlar. Ne diyebilirim ki? Şu an mod yaptım videosunu bulabilirsem. Neye bakıyorum la? Bakın işte bakın ben mod yaptım. üç bin. Bir dakika, eğer açılırsa video söyleyeceğim. Kaç kişi baktı. üç bin yüz falan baktı arkadaşlar. Ee, evet artık saat bir olmak üzere. Ben hemen uyuyayım. Artık uyumak zamanı geldi. Ben normal saat ikide üçte falan uyurum da. Şimdi bugün birde olacağım çünkü yarın bildiğiniz gibi uzaktan eğitim var. Yani herkes gidiyordur uzaktan eğitime. Neyse arkadaşlar, yine genelde bu kadar videom var. Yani çok az olabilir. yüz tane falan atmışımdır. Şimdi ben <clears throat> hakkında giriyorum. Kaç görüntüleme? altı bin iki yüz sekiz görüntüleme. Ee, bir de yani daha iki bin on sekizde katıldım. iki yıldır galiba ben video atıyorum aynen. iki yıldır ben video atıyorum. iki yıl elli dokuz abone. Ne kadar güzel bir abone sayısı. iki yıl tabii ben en ilk başta bir dakika bu videonu atmıştım kanala. Bakın şimdi o videonun daha bebekliğimde daha bire, bire gidiyordum. Şimdi dörde gidiyorum. Hemen o video çıkarsa aynen. Okula dönüş videosu. Daha işte bire gidiyorum. Daha yeni gidiyordum okula. Bakın.
Bunları oynayacağız.
Bunlar e, boya şeyleri.
Boya şeyleri. <laughs>
Kalemler var, kağıtlar var. Hepsinden var. E, burada
Daha okula yeni gidiyorduk lan. Daha okula yeni gidiyorduk be. Ne kadar arkadaşlar zaman geçmiş değil mi?
Burada bir arımaya.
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 Bunu benim büyük kardeşim çekmişti arkadaşlar bu videomu şu an. Evet artık saat bir olmuş. Vay canına. Böyle Şaban diyor ya. Vay canına.
Evet arkadaşlar.
Evet işte bu videonu da izleyebilirsiniz yani. İşte şimdi ben şimdi bunu göstermeyeyim. Çok fazla vakit alır. Şarjım da az zaten. Evet arkadaşlar. <laughs> Genelde böyle. Aha açtı. Leyla. <laughs> Okuyordum burada ya. Bak. Bir yerde okuyorum. Bir dakika bir dakika okuyacağım. Bak okuyordum bir yerde bir dakika.
Awaken Life'ı sileceğiz. Sadece Happy modu dosyadan.
Ya sesime tüküreyim. Bu ne ses ya? Neyse arkadaşlar çok abarttım bence ben. Evet işte altmış abone olursa çok sevinirim. Çok sevinirim. Aa bu arada Edgar geliyor oyuna Brawl Stars'a. Girip güncelleyin. Edgar geliyor, bir de ne geliyordu lan? Bir de koca bir şey geliyor. Ne bileyim. İşte Allah ayağım bacağım acıdı. Bir de şey geliyor. Edgar geliyordu. Bir de ne geliyordu lan? Lan ismini unuttum lan. Aynen bir tane de başka bir karakter geliyordu. Evet yani işte arkadaşlar genelde böyle. Ee, altmış abone olalım. yüz abone olsak yüzüm görünecek. Yüzümü görmek istiyorsanız videoyu aşağıdan like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi çok ve çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.